Eğer aynı ifadeyi mahkemede de verirsen seni direkt idam ederler.
Eğer jandarma buraya gelirse senden şüphelenir.
Beni gören seni de görür Ali. Beni düşüneceğine kendini düşün önce.
Seni korumaktan başka yaptığım bir şey yok.
Koruma beni. Hiçbir şey yapma. Uzağımda dur.
Ne pahasına olursa olsun sana zarar gelmesine izin vermeyeceğim Gülhayat.